Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Doktor Games kanalı. Bugün de Clash of Clans videolarıyla sizinleyim. Ee, ilk videomun e, maalesef sesi yok ama çok güzel bir ganimet geldi. dört yüz seksen bin altın, beş yüz yirmi üç bin iksir. Evet, başladı. Çok konuşmayacağım. Ee, dikkatle izleyin. Bir sonraki videoda görüşelim. Evet, gördüğünüz gibi çok kolay üç yıldız yaptık. Ee, çok iyi geldi yani dört yüz seksen bin, beş yüz yirmi üç bin iksir. Bir sonraki videomuza geldik. Bunu e, sonradan kaydettim. Tekrarını izleyeceğiz şimdi. iki yüz doksan bin altın, iki yüz altmış üç bin iksir. Burada da yine konuşmayacağım. İzleyelim hep beraber.
Evet, bunu da çok kolayca üç yıldız yaptık. Bir sürü de savaşçım kaldı. Hayatta üç yıldız, iki yüz doksan bin altın, iki yüz altmış üç bin iksir. Bir sonraki videomuza geldik. iki yüz elli üç bin altın, iki yüz elli üç bin iksir. Ee, yani çok kolay. Bu da yapamamış. Dizememiş haritaları, böyle yapmayın. Bu böyle dizmeyin. Ee, böyle çok yanlış. Nedenini de şimdi göreceksiniz. Evet, burada da üç yıldız oldu. Ee, yanlış dizdiği için kaybetti. üç yıldız kazandık. Bir sonraki videomuza gelelim. iki yüz on iki bin altın, iki yüz yirmi iki bin iksir. Bu da çok basit gözüküyor ama çok kolayca bunu da üç yıldız yapıp bitireceğim.
Evet arkadaşlar, bugün videoları bitti. Yine de üç yıldız yaptık. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.